EDAM Başkanı Sinan Ülgen'e. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yavuz Bey, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şöyle bir özetledim. Kusura bakmayın, sizi de beklettim telefonda ama onun üzerine konuşursak herhalde altyapısı da düzgün olur, dinleyenler de daha doğru anlarlar diye.
Rica ederim.
Şu tespit yapılıyor. 34 askerin şehit olmasından sonra bölgeye insansız hava araçlarının silahlı ya da silahsız girmeleriyle birlikte her gün işte Cumhurbaşkanı'nın ve Savunma Bakanı'nın açıkladıkları bilançolarda uçaklardan helikopterlere, toplardan füzelere birçok araç gerecin etkisiz hale getirildiğine ilişkin bilgiler paylaşılıyor. Bu etkili mücadele SİHA ve İHA'ların bölgeye girmesiyle mi başladı? Rusya ile zımni bir anlaşma var mı sizce?
İkisinin de cevabı evet. Bu yani İHA'ların, özellikle silahlı İHA'ların devreye girmesi son 3 gündür 34 şehitimiz sonrasında yapılan bu taarruzi harekatın çok önemli bir yani başarıya ulaşmasında çok önemli bir etken. Bunu aslında hani ileride belki dünya harp tarihine girecek ölçüde bir taarruzi kampanya olarak da görmek lazım. Bu birinci saptama. Fakat buna bir ikinci saptama da ilave etmek gerekiyor. Nihayetinde özellikle silahlı İHA'larla yapılan bu kampanyanın taktik düzeyde başarı sağladığını da ifade etmemiz lazım. Bu ne demek? Evet, rejimin elindeki bazı malzeme elimine edildi. Özellikle zırhlı tanklar vesaire, ama baktığımızda buradaki asıl askeri hedef olan rejimin geri özellikle Soçi anlaşması sınırlarına sürüklenmesi hedefi sırf bu silahlı İHA saldırılarıyla gerçekleşmedi. Dolayısıyla burada bir taktik başarıdan bahsetmek lazım ve bunun nihayetinde genel strateji içerisindeki etkisini doğru değerlendirmek lazım. İkinci vurgu burada, Türkiye bunu yaparken Rusya'nın aslında bir ölçüde buna izin vermesiyle bu noktaya kadar geldi. Çünkü Rusya'nın İdlib'deki özellikle hava savunmaya yönelik altyapısı Türkiye'ye karşı kullanılmadı. Yoksa bu SİHA'ların bu derece yoğun bir bombardıman yapması ve Suriye rejim hedeflerini vurması çok mümkün olmayabilirdi. Rusya'nın elinde gelişmiş elektronik harp olanağı var. Ayrıca kendi uçakları var. Dolayısıyla bunlar hiçbir zaman, en azından bugüne kadar Türkiye'nin SİHA'larını hedef almadılar. Dolayısıyla burada Rusya'nın bir yeşil ışık yakması da var. Bu tabii kalıcı olmayabilir. Kalıcı olmadığı ölçüde de Türkiye'nin elde ettiği bu taktik avantaj ileride aynı şekilde tecelli etmeyebilir.
Küçük bir virgül, dün itibariyle dün akşam Rusya Savunma Bakanlığı'ndan bir açıklama yapıldı. Daha doğrusu Suriye'den İdlib hava sahasının kapatıldığına ilişkin bir açıklama geldi.
Doğru.
Sonra Rusya Savunma Bakanlığı dedi ki bu hava sahası kapatıldığı için bundan sonra Türk uçaklarının bölgedeki seyirlerini garanti edemeyiz. Yani orada sağlıklı seyir yapmalarını garanti edemeyiz diyerek aslında bu daha önce bunun garantisinin verildiği şimdi kaldırıldığı gibi de anlaşıldı. Bugün itibariyle bölgede SİHA ve İHA'ların uçup uçmadığı konusunda da ben bir bilgi görmedim ajanslarda ya da yapılan açıklamalarda.
Doğru. Burada tabii aslında uçak kelimesi doğru değil. O bir, yani belki bir tercüme hatası. Çünkü zaten daha önce de İdlib hava sahası Türk uçaklarına kapalıydı.
Uçmuyordu.
Burada kastedilen ve değişen bu kez insansız hava araçlarına kapanmış olması.
Evet.
O nedenle de zaten bugün çok daha az, eğer olduysa da henüz bizim bilgimize gelmedi, çok daha az sayıda SİHA etkinliği var İdlib üzerinde.
Bir de bir haber, bu da uluslararası ajanslarda bugün itibariyle çokça verildi. Serakip, daha önce Özgür Suriye Ordusu'nun elinde olan bölge şimdi Suriye askerlerinin eline geçti diye, bu resmi olarak doğrulanmadı. Ama bu işte İHA ve SİHA'ya kapanmasından sonra mı diye üzerine sorgulama yapıldığını gördüm. O nedenle onu da bir hatırlatmak istedim bizi dinleyenlere. Yani hayat zor orada.
Doğru, hatta
Havadan bir şey olmayınca o anlaşılıyor.
öyle zaten Türkiye'nin sadece askeri değil siyasi pozisyonu bakımından da bir eksiklik, hava sahasını kontrol edememesi. Çünkü nihayetinde 3 gün önce 34 şehidimizi yol açan aslında askeri durum bugün de geçerli. Yani 34 şehidimizin temel nedeni Türkiye'nin hava sahasını, İdlib'deki hava sahasını kontrol edememesi. Bugünden, yani o günden bu yana da değişen bir durum yok aslında. Çünkü hava sahası kapatıldığı noktadan itibaren zaten uçaklara kapatıldıydı ama SİHA'lara da kapatıldığı noktadan itibaren oradaki birliklerimiz maalesef rejimin, hatta Rusya'nın uçaklarının hedefine girmiş oluyorlar.
Evet, daha önce de yani 8 şehit ve 5 şehit verdi Türkiye ve oralarda da o hava bombardımanlarının Rusya tarafından düzenlendiğine ilişkin iddialar vardı. Hatta Bahçeli bunu net olarak da söyledi. Ama Türkiye o yokmuş gibi davranıyor genel olarak Rusya'ya karşı en azından. Çünkü burada Rusya ile bir temas, bir diyalog arayışını görüyoruz. Bunda ısrarlı olduğunu da görüyoruz. Daha önce bir dörtlü zirve düzenleme girişimi vardı Ankara'nın. Cumhurbaşkanı hatta bunun 5 Mart'ta yapılacağını da açıkladı. Ama sonrasında Moskova o konuda sıcak yaklaşmadığını sözcüleri vasıtasıyla kamuoyuna duyurdu. İkili görüşme konusunda Cumhurbaşkanı 5'i açıklamasını yaptı. Moskova'dan o gün Putin'in işi var diye bir açıklama geldi. Ankara veya İstanbul olarak belirlenmişti o görüşme. Şimdi 5'inde o görüşme gerçekleşecek ama Moskova'ya gidiyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Diplomatik olarak bu sürece nasıl bakmamız lazım?
Bu sürecin bize anlattığı Türkiye'nin diplomatik ve siyasi müzakere pozisyonunun Rusya'dan daha zayıf olduğunu gösteriyor. Çünkü nihayetinde evet resmi olarak dile getirilmese de 34 şehidimizin sorumlusunun aslında Rus uçakları olduğunu en azından başka kaynaklar ifade ediyor. Böyle bir ortamda Sayın Cumhurbaşkanı'nın Moskova'ya gitmesi tabii ki diplomatik olarak Türkiye'nin Rusya oranla biraz daha zayıf bir eli olduğunu bir göstergesi. Türkiye'nin niye daha zayıf bir eli var? Onu da başta konuştuk. İdlib'deki birliklerimizin hala bir hava üstünlüğüne sahip olmamaları ve dolayısıyla gerek Rus gerek Suriye uçaklarının hedefinde olmaları, bu Türkiye'nin oradaki askeri pozisyonunu zayıflatan bir durum. Türkiye buna karşılık silahlı İHA'larını devreye soktu ama o bugünden sonra değişebilir, Rusların hava sahasını kapatmaları ve son 3 günde yapmadıkları şekilde bundan sonra İHA'lara yönelik aktif tedbirler almaları durumunda orada silahlı İHA etkinliği azalacaktır. Bütün bunlar tabii Türkiye'nin İdlib'deki bazı açmazlarını işaret ediyor. Ama tabii ki Rusya ile bu diplomasiyi yürütmek önemli. Çünkü nihayetinde işi bir askeri çözümden çıkarıp bir siyasi kanala tahvil etmek lazım. Bir siyasi çözüm üzerinde uzlaşı sağlamak lazım. O açıdan gene de yapılan ziyaret doğru.
Neye güvendi sizce Türkiye? Çünkü birçok askeri uzman, diplomasiyi takip eden insanlar, bu tip örnekleri daha önce görmüş olanlar, Yorumlarlarken Türkiye'nin İdlib'deki askeri hareketliliğini, orada bir hava sahası ile ilgili sıkıntının askerin başına bir felaket getirebileceğinden bahsettiler. Bunu hep söylüyorum, bizim programlarımızda da çok sık dile getirildiği için gayet açık bir şekilde söyleyebiliyoruz. Yani bu bir felaket getirebilir diye. Türkiye'de bu işin uzmanları var, genelkurmay, generaller, işte ne bileyim diplomasi, Dışişleri Bakanlığı. Neye güvenerek yaptılar bunu? Yani o uyarılar niye Türkiye'nin başına geldi? Aslında önceden bunlar olabilecek diye uyarılar vardı.
Benim bu konudaki görüşüm Türkiye Rusya'nın böyle bir adım atmayacağına güvendi.
Yani Türk askerini hedef almayacağına.
Almayacağına güvendi. Çünkü bunun son işte nihayetinde 2015 Kasım'ından bu yana, Rus uçağın düşürülmesinden bu yana çok hızlı biçimde gelişen Türk-Rus ilişkilerinin çok ciddi biçimde baltalanmasına yol açacaktı ve açtı da. Ama Rusya'nın kanaatim
Açtı mı? Sanki Türkiye açmasın diye daha fazla gayret sarf ediyormuş gibi görünüyor.
öyle ama bu yani kolay unutulacak bir hadise değil.
Askerleri ölmüş olmasın.
Gerek toplum indinde gerek devlet katında hani 34 askerimizin şehit edilmesi kolay unutulacak bir hadise değil. Onun için bence açtı. Ama Türkiye Rusya'nın bu adımı atmayacağını, yani bu son işte 4,5 yıldaki siyasi ilişkilerin geldiği noktanın bir anlamda orada Türk askeri üzerinde de bir kalkan oluşturacağını düşündü. Ama maalesef öyle olmadı.
Evet, kayıplar da onu gösterdi. Şimdi tabii belki de Putin-Erdoğan görüşmelerinin en zoru gerçekleşecek peşinde. Öyle görünüyor. Yani bugüne kadar bilmiyorum bu kadar kritik, bu kadar açmazda olan bir durum var mıydı? Ankara diyor ki sen diyor Soçi sınırlarına geri çekileceksin. Cumhurbaşkanı'nın ifadesiyle gövdenin üstünde baş kalmayacak yoksa diyor. Yani daha öte bir şey söylenemez herhalde. Rusya'ya ve İran'a diyor ki önümden çekil. Rusya diyor ki orada terörle mücadele ediyor. Üstelik kendi topraklarında, Suriye açısından bakıldığında. Suriye hava sahasını kapattığında Rusya artık güvenliğini garanti edemem diyor Türkiye'ye yönelik olarak. Ve bu atmosferde bu görüşme gerçekleşecek. Bir orta yol aranacak herhalde. Nedir o orta yol? Nasıl bir şey olabilir?
Bu orta yol bütün bu yani son bir haftadaki gelişmeler yaşanmadan önce Türkiye ile Rus heyetleri arasında siyasi düzeyde Bir görüşme oldu ve burada Rusya'nın Türkiye'ye önerdiği bir plan vardı.
Arandı.
Bu plan basına da yansıdı zaten.
5 kilometrelik o sınır.
Evet, evet.
Evet.
Buna benzer bir öneriyle gelecek Ruslar. Yani bundan çok farklı olduğunu düşünmek için bir neden yok. Dolayısıyla burada asıl karar verici Türkiye heyeti olacak, Sayın Cumhurbaşkanı olacak. Böyle bir planı kabul edecek mi Türkiye? Yoksa eğer hani Moskova'dan bir siyasi düzeyde anlaşma olmadan ayrılacak olursa heyetler, o zaman iş tekrar bir askeri kampanyaya dönecek. Biraz önce konuştuğumuz riskleriyle beraber. Onun için burada yani bu iki seçenek var ve
Kabul edebilir mi Türkiye? 5 kilometre şöyle, biz dinleyenler de belki hatırlasınlar, hafızalarını tazelesinler diye söyleyelim. Rusya o diplomatları Türkiye'ye geldiğinde, Türkiye'den de Moskova'ya gidenler olmuştu. Bu görüşmelerde Adana Mutabakatı çerçevesinde 5 kilometrelik bir sınır bölgesinde mültecilerin karşılanmasına ses çıkartılmayacağını ama onun dışındaki bölgede Suriye'nin operasyonlarının devam edeceğini söylemişti. Türkiye de buna karşı çıkmıştı. O 5 kilometreyi kabul edebilir mi Türkiye? Bugün Erdoğan bu açıklamayı yaptıktan sonra bir de.
şimdi burada tabii iki tarafın da açıklamaları nihayetinde müzakere pozisyonlarına delalet ediyor.
Tabii.
Yani burada ortaya bir uzlaşma çıkacak mı onu göreceğiz. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugün yaptığı açıklama daha maksimalist bir pozisyon. Keza Rusların daha önce Türkiye'nin önüne koydukları plan da öyle. Dolayısıyla bir belki 5 kilometre olmasa bile daha geniş bir bölge üzerinde bir uzlaşma sağlanabilir. Ama bu da nihayetinde geçici olacaktır. Çünkü burada Rusya'nın temel hedefi bu bölgenin tamamen rejim kontrolüne girmesi bir. İki, bir de bu bölgede terörist olarak tanımladığı bazı cihatçı grupların ortadan kaldırılması, nötralize edilmesi.
Bertaraf edilmesi yani. Yok edilmesi.
Şimdi bu hedef değişmeyecek. Onun için burada bir siyasi uzlaşıya varılsa bile bunun çok kalıcı olmayacağını değerlendirmek lazım.
Peki nereye gidecek <laughs> Sinan Bey? Yani hep Suriye'yi konuşurken doğal olarak yani sonucuna ilişkin bir tahminde bulunmak pek mümkün olmuyor.
Evet.
Hep dengeler değişiyor. Bir gelişme oluyor, hayat değişiyor falan ama şimdi eldeki verilerle biraz bir çıkmaz var ortada yani.
Valla evet, doğru. Ya var. Benim çözümüm ki işte birkaç gün önce Foreign Policy'ye de yazdım. Benim çözümüm bir kere Türkiye'nin İdlib'deki kendi durumunu tekrar bir tezekkür etmesi, değerlendirmesi ve buradaki temel hedef eğer oradaki insanlık dramı ise, Türkiye'nin yeni bir mülteci dalgasına tekrar sınırlarından içeri almaya zorlanmaması ise, burada yapması gereken Türkiye'nin uluslararası toplumu aslında hareketlendirmek ve bu sorunu artık tek başına değil, uluslararası toplumun desteğiyle çözmeye çalışmak. Dolayısıyla pratikte bu şu demek, özellikle bir taraftan Avrupa Birliği'ni, diğer taraftan NATO'yu bu sorunu sahiplenmeye çağırmak. Türkiye'nin kanaatimce yapması gereken bu. O ülkelerde bu bilinci ve sorumluluğu oluşturmak, diplomasisine bu hedefi vermek. Ama bunu yaparken de uluslararası toplum bu topa girecekse, ki bu yani AB ve NATO bu topa girecekse, onların da Türkiye'den talepleri olacaktır. Dolayısıyla Türkiye'nin de şunu kabul etmesi gerekecek. Oradaki askeri varlığını geri çekecek ki bu Türkiye için iyi bir formül olabilir. Çünkü sorumluluğu uluslararası topluma devretmiş bir şekilde askerini oradan çekecektir. İkincisi de tabii orada artık Türkiye'nin özellikle HTŞ gibi birimlerle ilişkisini gözden geçirmesi gerekecek. Eğer bunları yapabilirse Türkiye, o zaman uluslararası toplum üzerinde daha büyük bir baskı kurabilir ve bugün yapması gereken de aslında Rusya'nın bu plana karşı çıkmaması için ve aktif olarak engellememesi için Avrupa Birliği'nin Rusya'yı yeni yaptırımlarla tehdit etmesini sağlamak. Yani Rusya ile müzakereyi tek başına değil, yanına Avrupa Birliği'ni ve NATO'yu alarak yapması lazım Türkiye'nin.
Onu yapmaya çalıştı ama Macron Merkel işine pek Rusya'ya yanaşmadı. Yani orada pek sıcak bakmadı herhalde. O da böyle bir...
Ama işte her gün değişiyor durum.
Hı hı.
Yani bugün Almanya'dan çıkan, özellikle meclisten yapılan açıklamalara bakarsanız Rusya'ya yaptırım meselesi çok daha yüksek sesle dile getirilmeye başlandı.
Peki mülteciler de Türkiye'nin bu planının bir parçası olarak sayılabilir mi? Avrupa'yı dahil etme planının.
Tabii ki yani tabii yani yapılan bu Yunanistan sınırına aynen öyle.
Kapıları açma meselesi.
Onun amacı Avrupa'da bir Avrupa üzerinde baskı kurmak ama o da biraz eksik bir uygulama kanaatimce. Çünkü bugün dahi Türkiye'nin bunu niye yaptığını açıkçası sorusunun cevabı net değil. Yani ben de bugün uluslararası basına konuştuğumda sürekli bu soru soruluyor bana. Yani Türkiye ne istiyor? Diyorsunuz ki işte Avrupa daha fazla sorumluluk alsın. Tamam da yani net olarak biz bugün bunun karşılığında bu yapılan hareketin siyasi hedefinin ne olduğunu açıklamakta zorluk çekiyoruz.
Nasıl?
Yani burada siyasi hedef ne? Çünkü her yaptığınız adımın bir siyasi hedefe bağlanması lazım.
Olması lazım.
Dolayısıyla buradaki siyasi hedef ne? Askeri destek mi istiyor Türkiye?
Para mı istiyor? Avrupa göçmenleri mi alsın istiyor? Yani ne istiyor Türkiye bu sorun?
Şimdi hepsini birden istiyor diyeceğim ama çünkü öyle bir hava var. Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarına bakarsak diyor ki biz söyledik söyledik, tek başımıza bu işi kaldıramayız dedik. Anlamadılar, şaka yapıyoruz zannettiler. Kapıları açarız dedik, açtık. Şimdi de bana sürekli telefon ediyorlar kapat diye. Geçti o iş, kapatmam diyor. Bir kere böyle bir yaklaşımı var. İkincisi Merkel 25 milyon euro gönderecekti.
Bu da bu. Evet.
Biriket evler yapıyorduk orada 25 metrekare sağlıklı olsun diye İdlib'den gelenlere. O 25 milyon bir türlü gelmedi. Ben size 100 milyon vereyim dedim. İşte şu kadarını alın dedim. Ona da yanaşmadılar. Bu şartlar altında ben ne yapayım, kapıları açtım gitti diyor Cumhurbaşkanı. Bu tam açıklayıcı değil mi onlar açısından?
Yani bu somut bir hedef ortada, somut Türkiye gene yok.
Yine yok diyor.
Yani biraz bulanık burada hedef. Türkiye'nin ortaya somut bir plan koyması lazım kanaatimce. Demesi lazım ki İdlib'e yönelik bir AB önderliğinde NATO destekli bir insani kriz, insani yardım misyonu ortaya konması lazım. Bu yapılmadığı sürece ben bu baskıya devam edeceğim. Ama ortada somut bir hedef olmalı. Şu anda hedef somut değil.
Evet. Avrupalılar, Amerikalılar askeri olarak da o bölgeye pek girmekte de istekli görünmüyorlar yanılmıyorsam.
Yok, o yüzden sivil misyon olması önemli. Tabii orada NATO varlığı sadece o misyon içerisinde görev yapacakların korunmasına yönelik bir varlık olacak.
Güvenlik anlamında.
Yoksa misyonun amacı askeri olmayacak.
Peki, çok teşekkürler. Valla ben aklım yettiğince sormaya çalıştım ama <laughs> inanın burada hep eksik oluyor, fazla oluyor. İşte görüşmeler var, temaslar var, hep bir gelişmeler var. Herhalde biz birkaç gün içinde en azından 5 Mart'ta, 5 Mart'tan sonra bu meselenin tablosunu biraz daha rahat çizebileceğiz. Ama son soru, Türkiye el yükseltmiş olabilir mi? Biz burada Rusya ile zımmi de olsa bir anlaşma yaptık. İşte çok ciddi zarar da verdik Esad'a, askerlerine. Esad'ın gitmesi ancak bu şekilde olabilir. Biz yıllardır uğraşıyoruz, olmadı. Şimdi Esad'ı götürene kadar devam gibi bir şey yapabilir mi?
Yok, hayır. Yani şu andaki son 3 günlük ortamı ve başarıyı kalıcı görmemek lazım. Çünkü bunu sağlayan koşullar biraz Rusya'nın yeşil ışığıyla oldu. Bu kalıcı olmayacaktır.
Peki. Çok teşekkürler Sinan Ülgen. Değerlendirmeler için eksik olmayın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ekonomi ve Dış Politika Araştırmalar Merkezi EDAM Başkanı Sinan Ülgen'le konuştuk.